Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan BARUT, narenciye üreticisi ve ihracatçısı için ton başına en az üç bin lira destek verilmesini istedi. BARUT, A K P'nin seçim ekonomisi ve yanlışlığının bedelini halka ve çiftçiye kestiğini belirtti.
Ey A K P iktidarı, size sesleniyorum. Seçim ekonomisinin faturasını işçiden, memurdan, emekliden, çiftçiden çıkartmaktan artık vazgeçin. Bu faturayı kendinize kesin. Tarım ürünlerinde çiftçilerimiz son dönemlerde büyük sıkıntılar yaşadı, büyük felaketler yaşadı. Buğdayda çiftçi perişan oldu. Şu anda Mısır'da mısır üreticisi yine çok perişan durumda ve bir kara tablo hakim. Eğer böyle devam ederse çiftçilerimiz için, tarım için herhangi bir çözüm öneriniz olmasa yeni bir felaketle, yeni bir kara tabloyla daha karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi bir narenciye bahçesindeyiz. Şu anda tüm narenciye ürünleri maalesef bu sezon büyük bir sıkıntı geçiriyor. Çünkü hasatı yaklaşan şu anda limonla ilgili henüz bir alım satım yok. Çiftçinin bahçesinde bekliyor. Türkiye'de yaklaşık altı milyon ton civarında tüm ürünlerde narenciye üretimi mevcut. Buradan iktidara sesleniyorum. Eğer narenciye ile ilgili çözüm önerisi, çözüm üretmezseniz narenciye ürünleri başta limon çiftçinin elinde kalacak. Ya dalında çürüyecek ya da çöpe gidecek. Onun için gerek çiftçiye gerekse de ihracatçıya tonda üç bin lira acilen ihracat desteği ya da çiftçi desteği vermelisiniz. Hem döviz açığımız var diyorsunuz, hem de yılda bir milyar dolara yakın ihracata sahip olan narenciye ürünlerinin ihracatının önüne engel oluyorsunuz. Eğer bu narenciyeyi iç pazarda ve ihracatta tüketmezsek hem ülkemize girecek dövizden olacağız, hem de üreticimiz için önümüzdeki yıllar çok kara bir tablo haline gelecek. Narenciye üreticisini destekleyin, mısır üreticisini destekleyin, buğday üreticisini destekleyin. Velhasıl tarımı ve üretimi destekleyin.